Sonbaharın durgunluğu ve bulutlu bir gökyüzü. Zorlu bir gün daha sona ermişti. Arkadaşlarla iş çıkışı biraz dolaştık. Bir şeyler yiyip içtik. Oradan buradan konuştuk. Geleceğe dair planlar yaptık. Herkesin bir hedefi vardı. Kimi şirkette müdür olmak, kimi kendi iş yerini açmak istiyordu. Ben de internet fenomeni olmak istiyordum. Şirketteki arkadaşlarla çektiğim kamera şakasını 40.000 kişi izlemişti. Vakit bir hayli geç olmuştu. Yorgun bir halde eve geldim. Kravatı gevşetip bir köşeye fırlattım. Odaya geçip yatağın üstüne uzandım. Göz kapaklarım kapanıyordu. Aklımdan yaptıklarım geçiyordu. Alışkanlık haline gelmişti. Aslında sıkılmıştım iş çıkışı gezilerden. Geç vakitte eve gelmekten. Tatlı bir uykuya dalmak üzereydim ki burnuma hoş bir koku geldi. Meyve kokusunu andırıyordu. Fakat çok başkaydı. Daha önce böyle bir koku duymamıştım. Kendimi toparladım. Kokunun cazibesiyle yataktan doğruldum. Bir müddet oturup boş boş dolap kapağına bakarak nefes almaya devam ettim. Daha önce hiç böyle bir koku almamıştım. Ayağa kalkıp koridora çıktım. Birkaç adım attım. Hala koku geliyordu. Ardından geri dönüp salona geçtim. O gizemli koku hala vardı. Balkona çıkmak aklıma geldi. Bu kokunun nereden geldiğini bulma ümidiyle kapıyı açtım. Birden yüzüme keskin bir soğuk vurdu. Sokak bomboştu. Ağaçlar yapraklarını dökmüş, her yere sessizlik hakimdi. Lakin o koku hala benimle birlikteydi. Soğuğun bedenime verdiği acımasız ürpermeyle içeri girdim. Koku hala beni takip ediyordu. Aklımdan mutfağa geçip burnumu bıçakla parçalamak geçiyordu. Bu nasıl bir kokuydu? Bir o kadar hoş, bir o kadar da gizemli. Rahmetli dedemi düşündüm. Son nefesinde gülümsediğini anlatırlardı. Dudaklarının kıpırdadığını ve sonra ruhunu teslim ettiğini. Acaba insan ölürken koku alır mı? Eğer alıyorsa cennet bahçelerinin kokusu mu? Yoksa şeytanın bir aldatmacasıyla mı karşılaşır? Ölüyordum da farkında mı değildim? Ölüyordum da farkında mı değildim? Gözlerden uzakta, gizemli bir kokuyla son nefesimi verdiğimi kimse bilmeyecek. Kimse bilmeyecek. Kendimi acımaya mı başladım? Neler oluyor? Gizemini koruyan bu hoş koku beni rahatsız etmeye başlamıştı. Banyo lavabosuna gittim. Birkaç kere burnuma su çektim. Koku yavaş yavaş etkisini yitirmeye başladı. Ardından başımın sol tarafında bir acı belirdi. Neler oluyordu? Kokudan kurtulmanın cezası mıydı bu? Aynaya baktım. Gözlerim kızarmıştı. Sanki katar katar vagonlar geçiyordu başımın içinden. Gözlerimi kısıyordum. Beynime saplanan acı beni hareketsiz bırakıyordu. Ellerim sararmıştı. Buz gibiydi. Kanım çekiliyordu sessizce.
Yine dedemin ölümü aklıma geldi. O gülümsemişti. O mutluydu. Sonra kendine acımayı kes artık, toparlan diye bağırdım. Ama ayakta duracak halim yoktu. Sadece düşüyordum. Derin, dipsiz bir kuyuya düşer gibi. Kulaklarımda uğultular susmak bilmiyordu. Bedenim boşlukta uçan bir toz zerresi gibi savruluyordu. Sesler duyuyordum. Derinlerden gelen boğuk sesler. Dedemin sesini andırıyordu. Onun sevecenliğini. Herkes ölmeyi merak eder. Ölmek böyle bir şeymiş işte dedim. Bir varsın, bir yoksun. Kuş misali uçup gidiyorsun. Yine başladın kendine acımaya. Vazgeçmiyorsun şu oyundan. Dönüşü yok bu yolun. Ne yaparsan yap. O sırada bir sıcaklık hissettim. Şefkat doluydu. Onu hissediyordum. Gözlerimi araladım. Annem yanı başımdaydı. Elinde küçük bir musaf, gözlüklerinin ardından pür dikkat ona bakıyordu. Dudakları kıpırdıyordu yavaş yavaş. O da mı öldü yoksa dedim. Ne oldu bizlere diye aklımdan geçerken ablamın sesi duyuldu. Kendine geliyor. Allah'a şükür. Kendine geliyor. Annem ellerini göğe kaldırdı. Dua etti. Birkaç gün sonra hastaneden taburcu oldum. Beynimde bir tümörle yaşadığımı o zaman öğrendim. O gizemli koku ve şiddetli ağrılar onun habercisiymiş. Doktor kendime dikkat etmem gerektiğini, tümörü aldıklarını fakat yeniden üreme ihtimali olduğunu söyledi. Hastaneye nasıl geldiğimi sorduğumda ise o gün arkadaşlarımın beni merak edip aileme haber vermeseler şu an hayatta olmayacakmışım. Gizemli bir koku ve ardından gelen acı sürpriz. İnsanoğlu bir an kadar yakın ölüme.
Bir an kadar yakın.
Son günlerde hep bu geliyor aklıma. Yine kendine acıyor diyebilirsiniz. Ama dedemi düşünüyorum. Gülümseyerek ve huzur içinde.
Gülümseyerek ve huzur içinde.
Yazan Tarık Büyükdereci.
Tarık Büyükdereci. Koku.